Selamünaleyküm arkadaşlar. Evet, bugün bir odun kesim işlemimiz var. Motorumuz bir aydan beri yattı. Şimdi yatmış motoru nasıl çalıştırabiliriz? Önce gaz kolunu çok yavaş yavaş çekeceğiz. Çünkü içerisi yağlama yapması için motorun. Bu şekilde önce bir motoru alıştırmanız lazım. İlk etapta yağı biraz bol koymamız lazım. Öyle. Evet, şimdi kesim işlemine başlayacağım. Başlıyoruz.